İsterseniz biraz da potayı konuşalım çünkü Survivor'da erken final diyebiliriz. Sevgili Poyraz'la sevgili Aleyna Kalaycıoğlu'nun SMS mücadelesi bugün itibariyle başladı. Şimdi öyle bir ikili SMS'e çıktı ki hem birebir SMS'te kaldılar hem de bir hikayenin iki başrolü gibi sanki aralarında bir dizi çekilmiş ve o dizinin bir erkek bir de kadın karakteri var. Biri Poyraz, biri Aleyna Kalaycıoğlu. Semih'in dediğine katılıyorum. Belki de bir final kadar oy gelme ihtimali olan safların sıklaştığı bir durum. İki yarışmacının da kendi fan kitleleri var, sevdikleri var. Ama ona anti dediğimiz karşıdan gelen gruplar da var. Hem Aleyna Kalaycıoğlu'na hem Poyraz'a. Murat abicim, potayı bizim için değerlendirir misin?
Şimdi Furkan Dede potayı değerlendireceğim ama önce şunu söyleyeyim. Şimdi iki tane kadın var ya bu sene. İki tane kadın. Bak şimdi SMS'te Batuhan'la Steven gitti değil mi?
Evet.
İki tane kadın arasında. Şimdi kadınlar SMS'te inanılmazlar. Parkurlarda da inanılmazlar. Şimdi siz bugün Poyraz'ın bu üçlünün içerisinde üçüncü olacağını tahmin eder miydiniz?
Ben bir kazanacak diyordum.
Heh, tamam. Şimdi bak fakat abi her yerde bu iki tane kadın her yere imza atıyorlar kardeşim. Bugün Poyraz'ı da SMS'te Batuhan'la Steven'ı ekarte ettiler. Şimdi bugün parkurda da Poyraz'ı ekarte ettiler ikisi yine. Yani Poyraz ikisinin arasında üçüncü oldu. Öyle değil mi?
Doğru.
İkisinin arkasında üçüncü oldu. Yani Poyraz bir tanesini bile geçemedi. İki kadın yine bu gece damgalarını vurdular. Poyraz'ı alaşağı ettiler.
Ettiler ama ben yine de Poyraz eğer doğru atışı yapsaydı Poyraz da kazanırdı bugün. Yani Poyraz o kadar pas geçecek bir yarışmacı değil ha. Poyraz iyi yarışmacı.
Yani ben doğru ben sonuca bakarım.
Parkurda. Bak sen şimdi olanı, sen şimdi haklısın.
Ha. Tabii. Evet.
Ben ona bir şey söylemiyorum. Evet. Ama sonuç itibariyle atışı iyi seçmek de bir meziyettir.
Tabii.
Poyraz atışı iyi seçemedi.
Atışı iyi seçememiş olabilir. Size hak veriyorum ama ben her zaman hayatımda hep sona bakarım.
Tabii.
Seçmiş, seçmemiş, onu yapmış, bunu yapmış beni ilgilendirmiyor. İki tane kadın Poyraz'ı geçti bugün. Bu yüzden de Poyraz üçüncü oldu ve ne oldu? Poyraz şimdi Aleyna ile SMS'e çıkacak değil mi?
Evet.
Şimdi bu sene öyle bir şey var ki bu sene kimin ne yapacağını bilemezsin abi. Biz buradan şimdi stüdyodan çıkıyoruz, 10 saniye sonra Survivor'da bir şey oluyor. Ve Survivor'da bu sene her şey olabiliyor. Survivor'da bu sene şu favori, bu favori. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçının öncesinde şu favori diyebilir misin?
Diyemiyorsun, dersen yanılıyorsun.
Tabii yanılanlar, o bugüne kadar ne yanılanlar oldu. Fener Galatasaray maçı öncesi Fener kazanır diyenler yanıldı. Galatasaray kazanır diyenler hep yanıldı. Hep yanılmışlardır. Ve favorisi olmaz. Derbilerin favorisi olmaz. Şimdi burada da Poyraz ve Aleyna Fenerbahçe Galatasaray gibi.
Ve bu yüzden de şu anda ikisinin arasında şu favori diyemiyorum kardeşim. Çünkü ikisi de damga vurdular şu ana kadar Survivor'a ve ikisi de her an SMS'te her şeyi yapabilirler. O kazanacak dersin, bir bakarsın aa öbürü kazanmış dersin. Şu anda halk inanılmaz derecede
Konseyde biliyorsun Acun abi dedi ki hiçbir şey söyleyemem dedi.
evet.
Bak normalde bak bu kadar yıllık tecrübe değil mi?
Evet.
Bütün SMS sonuçlarını biliyor hepsini.
Evet.
Hiçbir şey söyleyemem dedi. Bu benim kafamda şunu yarattı. Ben de zaten hani böyle olacağını da düşünüyorum. Bir yarışmacının alıp da hani SMS olarak sürklese edebileceği bir nokta yok. Bence çok kafa kafaya bir mücadele gidecek gibi geliyor bana SMS'te.
Şimdi, bravo.
Yani %51'e 49, 52'ye 48 gibi sonuçlar bile gelebilir yani.
Şimdi bu bir futbol maçı olsa sen bana sorsan ne derim biliyor musun? Ama burada öyle bir şey olmayacak.
Berabere.
Bravo. Futbol maçı olsa bana sorsan sabaha kadar bu maç berabere biter derim. 1-1, 2-2, 3-3 berabere biter derim. Ama burada tabii ki öyle bir şey yok. Şu anda bir tanesi SMS'te bir tanesini geçecek. Kaderin cilvesi bu Survivor'da. Ama kim geçecek dersen, sorarsan sallamış olurum. Berabere bitecek derim. Bilemem yani hangisinin geçeni. Şu andaki durum o. O yüzden de benim sana bu konudaki cevabım maç berabere bitecektir. Ama tabii ki bu maç olmadığı için SMS'te birisi öne geçecektir. Kimin öne geçeceğini vallahi billahi bilmiyorum.
Şunu da bir değerlendirsen. Çünkü şimdi Poyraz'la Aleyna Kalaycıoğlu hani ikisi de bir hikayenin içindeki karakterlerdi.
Evet.
Yani ikisinin arasında bir etkileşim de olan iki yarışmacı bunlar. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela İsmail'le Ayşe. İsmail'le Ayşe kendi aralarında inanılmaz etkileşimi olan iki yarışmacı değildi. Ama Poyraz'la Aleyna Kalaycıoğlu kendi takımından gitmesi, gönderilmesi, bir şekilde dışlanması, onun Poyraz'a cevabı, Poyraz'ın ona söyledikleri hani çok böyle dişe diş bir... Aslında içimden geçeni de söyleyeyim mi?
Ha.
Bence ikisi de birebir bu SMS'e kalmaktan mutlular. Ben öyle hissettim bak.
Şimdi yalnız, şimdi hayatta hep istatistikler de çok önemlidir. Tabii ki favori yok diyorum ben ama istatistikler de çok önemlidir. Mesela bugüne kadar yapmış olduğu performans, bugüne kadar yapmış olduğu icraatlere de bakılır. Anlatabiliyor muyum? Ona da baktığın zaman icraat olarak şu ana kadar daha fazla icraat yapan Poyraz'dır. Neden Poyraz'dır? Çünkü 10 kez SMS birincisi olmuştur. Demek ki bu adam bir şeyler yapmıştır, icraatlar yapmıştır. Onu eğer baz alacaksak o zaman tabii ki derler ki Poyraz bir adım öndedir. Ama ben onu baza almıyorum. Ben Survivor'da oy atan kitle, halk bir saniye sonra kararını değiştiriyor. Bu yüzden de ben geçmişe fazla bakamıyorum Survivor'da.
Evet. Şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Zaten bunun genel değerlendirmesini yapacağız. Çünkü Survivor sonuçta performansın direkt kazandırdığı bir yarışma değil. SMS'in kazandırdığı bir yarışma ve insanlar SMS atarken farklı sebepler bulabiliyorlar kendilerine. Sadece güzelliğinden dolayı da oy atabilir, yakışıklılığından dolayı da oy atabilir, sempatikliğinden dolayı da oy atabilir, mağdurluğundan dolayı da, oyun performansından dolayı da, hikayesi de var oğlu var yani. Herkes farklı bir açıdan bu olaya bakabilir. O yüzden bunu detaylı bir şekilde değerlendireceğiz. Sözü Semih'e vereceğim ama biz bugün efendim reklamlardan sonra uzatıyoruz çünkü geç başladık. Kısa bir reklam arasından sonra Survivor Ekstra devam edecek. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor ve hemen sevgili Semih Öztürk'e sormak istiyorum. Gerçekten inanılmaz bir pota, bir hikayesi olan bir pota. Senin yorumların nelerdir bu potayla ilgili?
Sayın Furkan Dede, gelen oyların ben finalde alacağımız oylara yakın oylar olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bu bir düşünce. Çünkü Poyraz'ın da fanları çok istekli, Aleyna'nın da fanları çok istekli. Aleyna çok kritik potalardan çıktı. Poyraz da en son Berkay'ın potasından çıktı. Ben Poyraz'ı diğer yarışmacılara göre bir adım önde görüyordum şampiyonluk yolunda. Bunu hep söylüyordum zaten, biliyorsunuz. Fakat Poyraz Berkay'la olan potaya girerek ve tam yarı final öncesi bu potaya girerek o adımını kaybetti.
Nasıl yani?
Bir adım şampiyonluk yolunda herkesten önde diyordum. Şu an Poyraz önde diyemiyorum.
Berkay'la olduğu potaya girerek derken
Oralara girerek hep SMS geldi ona. Poyraz eğer potaya girmeden İsmail'in yerinde şu an olsaydı ben Poyraz yine bir adım önde diyebilirdim şampiyonluk için. Fakat Poyraz bir SMS'e de değil. Şunu söylemiştim, hatırlıyor musunuz? İsmail eğer şampiyon olmak istiyorsa Poyraz'ı potaya sokmak zorunda. Nitekim Poyraz'ı potaya soktu. Artı bir potaya daha girdi. Bu potaya tabii İsmail sokmadı ama bu potaya da girdi. Poyraz, yani ben şurada şöyle konuşmamıştım. Ben bir potadan bahsediyordum. Bir pota derken Poyraz iki potaya girdi. İki potaya girdiği için iki tane ekstra potaya girip ekstra SMS'e çıkması demek Poyraz'ı maalesef ki çok büyük riske sokan bir durum. Poyraz adına üzücü. İsmail şampiyon olmak istiyorsa diyordum. İsmail'in şu an şampiyon olma ihtimali bence var. Ayşe'nin de var. Ayşe çok büyük avantaj sağladı potaya girmeyerek. Çünkü burada Aleyna ve Poyraz'a büyük oy gelecektir. Gelmiştir. Öngörüm bu yönde. Poyraz ya da Aleyna İsmail'in yanına gelecek ya, üçlü bir pota göreceğiz. İsmail, Ayşe, İsmail, Ayşe ve Poyraz, Aleyna. Üçünden biri. İsmail veya Ayşe'nin o zaman biz finale girdiğini görüyoruz. İkisinden biri finalist. Değil mi? Matematik olarak öyle oluyor. Öyle olmuyor mu? İsmail ile Ayşe'nin yanına bir kişi gelmeyecek mi?
İsmail Ayşe yanına buradan bir kişi gelecek.
Bir kişi gelecek, üç kişi kalacak.
Evet.
İkisinden birisi finalist oluyor.
İsmail yani
İsmail ya da Aleyna finalist.
ikisinden biri.
İkisinden biri Ayşe, pardon.
İsmail ya da Ayşe.
İsmail ya da Ayşe finalist. %50 %50.
Tabii.
Bunun kesin olduğunu başka bir matematik yok.
Aynen öyle.
Ayşe finale çıkar ise şampiyon olma ihtimali çok yüksek. Size söyleyebilirim. Çünkü yanlarına yorgun bir Poyraz gelebilir finalde. İsmail veya Ayşe'nin. Yanlarına yorgun bir Aleyna gelebilir. Bu iki arkadaşımız da SMS'e çıktı. Aleyna son SMS'e girmedi ama şimdi Poyraz gibi biriyle birebir SMS'e giriyor. Burada daha Aleyna'ya çok büyük oy gelecektir. Gelecektir ama bunlar hep olası final koltuğundaki oylarını düşürecek SMS'ler. Maalesef ki Poyraz adına çok talihsiz oldu. Yine söylüyorum, Poyraz'ı bir adım önde görüyordum şampiyonluk için. Fakat onu şu an söyleyemiyorum. Bütün yarışmacıları %25 görüyorum. %25 herkesin şansı var. Fakat İsmail ve Ayşe'nin yanına gelecek olan üçüncü kişi Poyraz ve Aleyna'yı biraz daha geride görüyorum. Şampiyonluk adına.
Yani sen şunu söylüyorsun. Şu anda SMS'e kalan iki yarışmacı da hangisi çıkarsa çıksın yorgun olarak geleceğini söylüyorsun.
Yorgun olarak gelecek. İsmail mesela finale çıkarsa, Ayşe çıkamazsa İsmail'in belki İsmail Ayşe finali göreceğiz. O da olabilir. Ya İsmail Ayşe kesin final çıkacak diyoruz ya. Belki İsmail Ayşe finali olacak. Poyraz veya Aleyna onların yanına gelince yarı finalde elenecek belki. Bunu bilmiyoruz. Ama İsmail ve Ayşe'nin şu an çok büyük avantajı var. Onu net söyleyebiliriz. Çünkü bir tek yarı finalde SMS'e çıkacaklar. Oradan finale oturacak. İkisinden biri kesin finale oturacak. Belki de ikisi final koltuğuna oturacak. O yüzden buraya gelecek üçüncü kişi, yanlarına gelecek üçüncü kişi yaralı bir şekilde gelecek. Nasıl yaralı? Çünkü çok büyük bir oylamaya girerek gelmiş olacak. Bu çok büyük bir dezavantaj. Ama Survivor'ın cilvesi. Kazanacaksın o zaman. Kazanacaksın. Yapacak bir şey yok.
Ama şimdi orada da kim yenerse yensin. Hani Poyraz Aleyna Kalaycıoğlu'nu yenerse veya tam tersi olursa çok güçlü bir rakibini de ekarte ederek gelmiş de olacak.
Evet.
Bir de öyle de bir avantajı var yani. Şimdi mesela biz bugün
Ama öyle güçlü bir rakibinle finalde karşılaşmak daha güzel.
var. Tabii finalde karşılaşmak da var ama sonuç itibariyle finalde, yani erken final diyoruz ya bunun için. Bir şekilde de şimdi mesela Poyraz kazanırsa Aleyna Kalaycıoğlu onun önünde ciddi bir engeldi.
Evet.
Onu yenmiş olacak. Aleyna Kalaycıoğlu kazanırsa Poyraz en ciddi şampiyonluk adaylarından biri diyoruz. Onu yenmiş olacak.
Benim öngörüm Batuhan gittikten sonra Poyraz Aleyna finali idi. Ama şu an onu göremeyeceğiz biz. Böyle bir finali görme ihtimalimiz yok. Çünkü İsmail veya Ayşe'den biri finalist. Bunu net söylüyoruz. Burada Aleyna Ayşe finali olsa farklı bir final olur. Biz kestiremeyiz. Poyraz Ayşe finali olsa bu da sıkıntılı bir final diyebilir miyiz, şu kesin finali olacak? Poyraz çünkü bir adım geriden geliyor. Yani bir potadan çıkarak gelmiş olacak oraya. Artı bir daha yarı finalde potaya girmiş olacak yani. Bir daha SMS'e girmiş olacak. Poyraz İsmail finali çok belirsiz. İsmail Ayşe finali, İsmail Aleyna finali. Varyasyonlar var ama şu bilgi güzel bilgi. İsmail veya Ayşe'den biri finalist. Bu çok büyük bir avantaj. Kesin finalist.
Evet Semacığım, sen nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi yorgun olmak, evet hak veriyorum ama şöyle de bir şey var. Oy kullanan kitle, yani ben birisine oy kullandığım zaman, mesela geçen hafta birisine oy kullandım. Bu hafta en zor zamanında oy kullandım.
Aleyna Kalaycıoğlu çıkarsa bu potadan, aynı Survivor'da geçtiğimiz haftalardaki elemeler gibi nasıl iki kadın çıkıp ortadaki kişi daha az oy alıyordu ya, aslında o üçlü potanın aynısı olacak işte yani tam olarak iki kadının arasında kalan bir erkek olacak
Evet. İki
Evet.
İsmail.
varyasyonumuz var. İki varyasyon. Yarı finalde. İsmail Ayşe Poyraz, İsmail Ayşe Aleyna. İsmail'e hangisi daha çok yarar? Bence Poyraz'ın gelmesi daha iyi İsmail'in
Şimdi
Tabii ki.
faydasına.
de Poyraz'dan başlayalım.
Tabii.
Poyraz'ın bu potadan, Sema'dan başlayalım. Böyle dönüyoruz çünkü bu sefer. Poyraz Aleyna Kalaycıoğlu'nu eledi ve geldi İsmail Poyraz Ayşe potası.
Şimdi şuradan bakarsam İsmail ve Ayşe'nin kitleleri hani beraber olduğu için, çok da birbirlerine bütün olduğu için Poyraz ve Ayşe, oylamada kitle bölünebilir. Ama İsmail kırmızı takımın tek temsilcisi olarak ve her yer, sadece Batuhan değil, kırmızı takımın bütün temsilcileri, bütün yarışmacıları İsmail'e destek verecektir.
Batuhan'dan da oylar gelecek.
Sadece onlara da ihtiyaç yok bu arada. Bugüne kadar Pehlivan'ın yaptığı sembolü alması, başarısı, her şeyiyle İsmail çok oy alacaktır. Ayşe ve Poyraz'ın oyları bölünür. Ha, İsmail Poyraz Ayşe'nin olduğu yerde derbi diye bir şey kalmaz. Ayşe bu hikayede yanan olur bence. Yani Ayşe var işte bu rekabet için hadi onu elesin de şampiyon olsun azalır.
İsmail Poyraz finali olur o zaman.
İsmail Poyraz finali olur.
Dur Semih ya, ne kadar sabırsızsın ya.
Onu söylüyor, onu söylüyor ama onu söyledi.
Sana da geleceğim şimdi, döneceğim buradan.
Onu söyledi.
Öyle olur. O söyledi abim.
Evet. Söyle. <laughs>
<laughs>